Biz dünya piyasalarında iyimserlik yaşanırken bu negatif ayrışmayı görüyoruz. Peki dünya piyasaları neden iyimser? Bir parça petrolün yükselişi bununla ilgili. Az önce haberlerde de aktardık. Doha'da bir buluşma beklentisi var. Bak, e, OPEC üyesi olan ve olmayan ülkelerin bakanları bir araya gelecek ve üretimi kısma konusunda anlaşacaklar haberi petrol fiyatlarını yükseltmişti. Ki petrol fiyatlarında üç günde yüzde on altılık yükselişten söz ediyoruz. Bir parça bu haberlerin yarattığı spekülasyonun da etkisi var bu son yükselişte. Dünya piyasalarında petrolle gelen bir iyimserlik mi yaşanıyor? Biz bu konuyla ilgili yorum alacağız. Seda Yalçınkaya, İntegral Menkul Değerler'den karşımızda. Seda, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne dersin? Yani biz barometre gibi petrolü mü izleyelim? Petrol yükseliyorsa dünya iyiye gidiyor. Petrol düşüyorsa piyasalar içinde tehlike çanları çalıyor demek mi?
Aslında biraz öyle, çünkü geçtiğimiz haftalarda petrolü başlık altına alıp piyasalarda, endekslerde ve aynı zamanda küre, küresel anlamdaki bütün aktivitelerde açıkçası petrolün biraz daha etkili olduğunu ve satışların biraz daha açıkçası petrolle risk algısıyla birlikte hareket ettiğini görmüştük. Bu yüzden şu anda takip ettiğimiz Suudi Arabistan, Rusya arasındaki haberlerle birlikte açıkçası Katar'da tam olarak toplantı yapılıp yapılmayacağına yönelik bir kaynak yok açıkçası. Ama şu anda eğer OPEC tarafından bir hareketlilik gelirse, arz ve talep dengesi arasında bir ayarlama yapılırsa, üretim konusunda bir ayarlama yapılırsa bu sefer petrol fiyatlarında piyasalar üzerinde rahatlama görülmesi mümkün olabilir. Yani şu anda baktığımız zaman e, halen daha düşüş trendi hakim ve aşağı yöndeki geri çekilmeleri biraz daha petrol fiyatında ileriki günlerde takip edebiliriz. Ancak şu anda otuz bir kırk seviyesinin üzerine çıkmadığı durumda petrol fiyatlarında kısmi olarak, kısa vadeli olarak iyileşmeden bahsetmemiz oldukça güç.
Seda, dolar T L ne olacak? Dün iki doksan beşi aşmıştık ve yüzde bire yakın bir değer kaybı vardı Türk lirasında. Yani dolarda yüzde bire yakın bir yükseliş yaşadık. Devamını bekliyor musunuz? Yani üç ve üzeri ihtimaller dahilinde mi kurda?
Devamını kısa vadeli olarak haber akışına bağlı olarak bekliyoruz. Çünkü Suriye'deki sınırda çıkan haber akışı T L'yi, yani lirayı oldukça zayıflatıyor. Gelişmekte olan ülke para birimlerine baktığımız zaman biz bu haberlerle birlikte bu sabah biraz daha negatif ayrışıyoruz. De, diğer yandan Dolar T L'de dünün iki doksan beş seviyesine kadar yükseliş görülmüştü. Ancak bu haberlerin tekrardan gündeme gelmesi, biliyorsunuz ki dün Başbakan Davutoğlu çıkıp hani haberler konusunda açıklamalar yapıp açıkçası bu haberlerin doğru olmadığını belirtmişti. Bir miktar rahatlama olsa da şu anda halen daha lira dolar karşısında değer kaybetmeye devam ediyor. Bu haberler, haber akışının devam etmesi durumunda yeniden bir yükseliş, liranın dolara karşı değer kaybetmesi olası bir durum olarak görüyoruz.
Seda Yalçınkaya, çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmeler için. İntegral Menkul Değerlerin bu sabahki piyasa değerlendirmeleri bu şekilde.